Birlikte Jailbreak oynuyoruz. Yanımda Efe var. Efe haber?
İyi.
Efe, anlaşmayı biliyorsun. Arkadaşlar bana bu para verdi. Buradan onu kaçıracağız. Kaçırma tekniğimiz var. Buraya ben bir bomba kurdum. Şöyle hemen patlatalım. Tabi bunun da bir zamanı var. Patlattım hadi. Gidelim.
Açalım.
Koş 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 koş. Efe. Tamam mı?
Efendim.
Borcun yok. Kapandı mı? Borcum.
Kapandı.
Tamam. Bekle burada. Tofaş'ı burada alamayım. Çünkü bu kapı açılmıyor. Tofaş'a gidip almalıyım ben. Ya da çağırırım. Hayır. Edilmiyormuş. Atla. Neyse Camaro ile gideriz. Şöyle bir driftle. Efe ne haber?
İyiyim.
Bugün nasılsın?
İyiyim.
Çok hızlı gitmiyor muyuz? Bunun ismi ne sence?
Turbo.
Turbo. İyi. Bu videoya kaç like gelsin?
3.
Tamam. Şöyle hemen sen araba spam et. İki ayrı arabayla gidelim. Aynı arabada böyle kötü oluyor. Böyle güzel bir driftçiyimdir ben.
Beni yolcu ettiğin için teşekkürler. Ben de ineyim.
Ben de ineyim.
Benim.
Ben yana geçiyorum. Sen nasıl bir araba çağıracaktın?
Bilmiyorum.
Polis gelmez inşallah. Oha.
Ne olmuş?
Yuh.
Ben bunu hiç... Aa, olmadı.
Araba tamam.
Binemiyoruz.
Efe benim araba tamam. Bana bir tüfek almayalım. Başka bir videoda alalım. Ama gel.
Abi.
Birkaç soygun yapalım.
Benim araba alamıyorum.
Neden?
Maalesef.
Ha, doğru. Saniye gitti değil mi?
Hı hı.
Ben sana dedim. Arkadaşlar videodan önce bu gitti. Araba spam etti. O yüzden boş yere gitti.
Müzeye gidelim.
Bilmiyorum.
Benim şimdi K kartım var mı?
Yok.
Tamam. Tek şans müzeye gitme de polis. Yakalandım.
Anam ben yakalandım.
Yakalanma. Neyse arkadaşlar hemen kaçıp geliyoruz. Müzede devam edeceğim videoyu. Evet arkadaşlar video devam. Geldik müzeye. Efe. Bu da polis. Aa değilmiş.
Aa patlattık.
Ulan canım gitmeden öldüm. Kesin öldüm ben. Aga az kalsın ölüyormuş. Tamam bura bende Efe. Orada nasıl gidiyor? Ya yanlış.
Tamam ben de öleceğim kesin.
Tamam. Nasıl öleceğim? Ölme.
Bir tane adam ölecek.
Öldün. Gerisini bilmiyorum. Gibi davranayım mı? Hey, mumya. Mumya alamadım. Mumya alınmıyor.
Bu pulu çektim abi. Alınıyor.
Alamadım. Ben alamadım.
Pulu çektik biz.
Elmas alındı.
GGG ile gitmem lazım.
Burada da bir şey yok. Efe ilk başta ben... Efe.
Abi dışarıda polis var.
Yakalandın mı?
Aa.
Neredesin?
Arka bahçedeyim.
Kaç. Ha orada mısın? Dur dur.
Abi yoldayım, gel gel.
Yolda mısın?
Arka bahçeden atladım. Heh abi.
Ah.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Yok.
Sana borcum var. Rocket.
Aa, evet. Arabayı kilitledim tabii ki.
Abi sana borcum var 2000.
Dur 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 dur. Oo. Aa, girdin, kırdın kırdın.
Yine borçlandım sana.
Tabii ki de. Ama istemiyorum. İstemiyorum. Tamam neyse boş ver.
Neden? Tamam.
Ver ya da para. <laughs> İsterim. Bunlar parayla mı? Yok parayla değilmiş.
Evet.
Parayla alınmıyor ki onlar.
Yok parayla değil, Robux'la.
Aa! Oğlum araba çok titriyor. Arabada bir sıkıntı var Efe. Yaptırırız.
<laughs>
Huhu, drift'i çok seviyorum. Ama araba çok oynak. Böyle bir ileri bir ileri bir geri.
Biraz korktum araçta.
Polis değil. Anam polismiş.
İçeride.
İçeride içeride.
Efe koş. Kaç. Kaç. İçeride.
Ama bunları nasıl bırakacağız?
Ne oldu? Bana polis.
Anam. Anam kapıyı açtı.
Aha açtı gitti. Deli açtı kapıyı. Aa öleceğim.
Anam öleceğiz.
Hayır, ben bu parayı bırakamam. Ben bu parayı bırakamam. Para gitti gitti, ben de gittim.
Abi ben bu parayı bırakacağım. Bırakacağım ben bu parayı.
Bırakacağım mı? Hadi be.
Anam. Elektroşokladılar. Anam. Anam.
Neyse Tofaş al.
Bıraktım.
Efe Tofaş aldık ya. Bu yeter.
Bıraktım.
Tofaş aldık ya, bu yeter. Hemen borcunu bana öde. Bıraktıysan borcu da öde. Arkadaşlar Efe'yi çıkarttık ve parasını ödedik. Tek istediği birazcık çıkmaktı. Ve onu da çıkarttık. Neredesin? Yine hücreye mi attılar seni?
Evet. Yine evet.
Anlaşma yerinde buluşalım.
Tamam.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Ama daha bitmedi. Bir dakika. Yemeğimi yiyeyim de şöyle. Şurayı hemen yiyelim. Yiyelim.
Yemek zamanı.
Anlaşma anlaşmadır.
Bir yemeğimi.
Hayır, ilk önce alayım. Paradan sonra yemeği yersin.
Tamam.
Yoksa yumruğu yersin.
3500.
At.
Kızım borcumu.
Bir konuşalım. Anlaşma bu kadar. Anlaşma anlaşmadır. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Efe bir şey diyecek misin?
Bu abone olup like atmayı unutmayın.
Videoya
3 like.
3 like istiyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.